Ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitne. İşte ölüm gelinceye kadar sizi bu dünyada hayırla da şerle de deniyoruz. Bakın, hayatımızın her bir dönemi imtihandır. Şu anda imtihandayız. Bazen şerle, bazen hayırla. Bazen başarıyla, bazen başarısızlıkla. Bazen galibiyetle, bazen mağlubiyetle. Bazen hastalıkla, bazen sağlıkla. Bazen servetle, zenginlikle, bazen fakirlikle. Bazen sıcakla, bazen soğukla, bazen açlıkla, bazen toklukla sürekli Allah bizi imtihan ediyor. Peki böyle bir imtihan sahnesinde bir kula düşen ne? Başarılar kendisine ulaştığı zaman bunu Allah'tan bilip şükredecek. Başarısızlıklarla imtihan edildiği zaman, istemediği cinsten bir şeyler başına geldiği zaman yine Allah'tan bilecek, bu defada sabredecek. Bir Müslümana düşen bu. Ama bir kafir tam aksini yapar. Başarılarını kendisinden bilir, kendisini putlaştırır. Başarısızlıklarını yine kendisinden bilir, kendisini suçlar, kendisini yargılar ve intihar eder. Dikkat ederseniz intiharlar inançsızların arasında ve kafir dünyada daha sıktır, daha yoğundur. Niye? Kafir Allah'a inanmadığı için, kadere inanmadığı için, kendisinin dışında bir varlığın kendisine bir kısım şeyleri gönderdiğine inanmadığı için başarılarını kendisinden bilir, kendisini putlaştırır, başarısızlıklarını da yine kendisinden bilir, kendisini suçlar ve kafir intihar eder. Halbuki bir Müslüman başına en kötü bir şey de gelse der ki, ya benim dışımda bir Rabbim var, bana takdir eden, bunları gönderen bir Rabbim var. Demek ki bunu bana münasip görmüş, beni böyle bir şeyle imtihan etmeyi münasip görmüş der. İnanan bir Müslüman kesinlikle intihar etmez. Onun için mi bilmiyorum, sevgili Peygamberimiz intihar eden kişinin cenaze namazı kılınmaz derken herhalde bunu kastediyordu. Bir Müslüman intihar etmez. En kötü bir şey de gelmiş olsa başına, Rabbim takdir etti der, bu benim kaderimdir der bir Müslüman, teselli bulur ve kesinlikle intihar etmez. Ve ileyna turcaun, sonunda bize döneceksiniz. Yaptıklarınızın tümünün hesabını ödemek üzere, tüm eylemlerinizin faturasını ödemek üzere sonunda Allah'ın huzuruna döneceğiz.